SimulasyonTürk'ten herkese merhaba. Bugün Construction Simulator 2015 için ikinci DLC yayınlandı. Liebherr LB28 isimli döner sondaj kulesi geldi. Şu an araç galerisindeyim. Onunla birlikte gelen araçları alacağız, bakacağız. Şu an işte şu konvoylarda artık escort aracı eklendi. 21.500 euro diyelim fiyatı. Bunu alıyorum. Döner sondaj kulesini alacağız şimdi. 200.000 fiyatı. 99 ton, yani 100 ton olarak zaten şey yapılmıştı. Derinliği 70 metre kazıyormuş. Şurada gücü falan 390 kW. Bunu alacağız fakat bunu taşımak için dorse almamız gerekiyor. Şu yeni gelen ağır nakliye dorsesi şöyle gördüğünüz gibi 7 akslı 100 ton taşıyabilen bir dorse. Şimdi bunu aldık. Fakat o dorse için benim çekiciyi almam gerek. Şimdi onu almaya gideyim. Ona bineyim. Nerede? Şöyle. Bununla direkt araç galerisine ışınlandık. Şimdi şöyle malzemeler geldi. Önce o sağ taraftan römork alalım. Lowbed dorse alalım. Ben hala joystick alamadım. Onu yakında halledeceğim. Ondan sonra hani video vesaire daha güzel olur. Çünkü joysticksiz oynanmıyor. Yeni bir sondaj kulesi de geldi sonuçta. Hani onu kontrol etmek için joystick şart. Şimdi bir takılma oldu oyunda bağlarken. Yani şimdi geldi. Bayağı büyük. Hani akslar yani ağır olduğu için izleyenler vardır belgeselleri nasıl döndüğünü bilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bak, devasa yani kule de gelmişti daha önce. Şimdi döner sondaj kulesi geldi ama vallahi hani zor. Hani bunu taşıyacağız şimdi.
Şimdi dur bir dakika. Önce bir açalım şunu. Nasıl olacak bu iş? Şimdi left. Bu bayağı zor ya. Bak şimdi left shift dersek sağa sola döndürüyor böyle. C dersek ne olur? Ne oldu? He, bıraktık onu. Tamam. Bakalım. Yani böyle bindireceğiz galiba. Vay, iyiymiş ya. Arkadan binemez çünkü şey falan var. Bir de buna göre yapılmış bir dorse. Buna bakalım. Normal hani diğer şeylerde, kepçelerde olduğu gibi hani E ve D ile hareket ediyor vesaire, böyle gidiyor. Şimdi E ve D ile gidiyorum ben mesela. Aa, yok, Q ve E ile gidiyorum. Ya bu harika bir şey. Tab'la şeye geçiyorsunuz. Şu mekanizmaya geçiyorsunuz. Yalnız harika bir şey gerçekten. Ya bunları kullanma fırsatı veriyor size. O yüzden simülatörlerin kıymetini bilin. Hani bunu sadece yolda görürsün falan, inşaatta görürsün. Binme ihtimali çok düşüktür. Ya ben şu an gerçekten etkilendim var ya. Kule pek bir şeye benzemiyordu çünkü şey yani direkt kuruyorsun oraya. Diğerinden bir farkı yoktu yeni gelenin. Sadece uzundu vesaire, daha çok yük taşıyabiliyordu. Bu öyle değil hani şu an gördüğünüz gibi. Yok yok, şöyle yapalım. İşte dediğim gibi joystickle daha rahat oynanır. Şu an hop hop lan lan böyle yani zaten bak basıyorum yani şey yapıyor joystickle böyle yavaş yavaş geleceksin, fark edeceksin. Tamam galiba ya. Yani bu kadar şeyi çünkü. Şöyle bir gelelim şimdi, geri gelelim bakalım ne olacak. Vallahi harika yani. Öyle mekanizmalar falan çok güzel ya. Zaten çekici buna göre getirilmiş yani planlarında varmış bu. Şimdi left shift'e basıp C tuşuna basacağız. He tamam. Aa, ne yapacağız? Bakın kargo güvenli değil diyor. He tamam o zaman şöyle. Heh, tamam şimdi bağladık şeyini. Bu olay var sonuçta düşmemesi için bağlanması gerekiyor ve ona göre de güzel şeyler hazırlanmış. Hani Bant mı diyeyim, ne diyeyim? Benim bir işim bitti, o bitti. Onu, bölüm bitti galiba. Dur, ona bir bakalım. Bu arada size göstereyim şeyleri. Aynen, bitmiş. Bu da birazdan bitecek. Tutorial geldi mi bunun için? Tutorial gelmiş mi? Gelmiş aynen. Bir test edebiliriz onu ayrı bir videoda. Bunları zaten öğrendik. Bunu da öğreniriz. Bu modelleri ben istiyordum zaten. Söylemiştik yayınlarda falan. Geldi, güzel oldu. Bak şu modern ofis binasında şu döner sondaj kulesi gerekiyor. Buna da gerekiyor mesela. Artık onları da kullanacağız. İhtiyacımız olacak. Bu da mesela gerekiyor. Sondaj önemli arkadaşlar. Hani normal olarak. Şöyle çekeyim fotoğrafını. Basit bir şey değil. Şimdi Shift C. Bağladım şimdi. O. Lan. Şimdi böyle gidelim bakalım ne olacak. Ya bu yalnız böyle nasıl gidecek lan? Bir dakika. Hani böyle gitmesi zaten mümkün değildi. Ben bunu şimdi şu an bayağı arkada şey yapıyor bak. Aynen bak, çok hızlı gidersem bağlantı kopabilir. Yavaş gideceğim. Şu araç dinamikleri sürüşü biraz daha geliştirilirse harika olacak. Hani çok iyi zaten, hani öyle çok kötü bir şey değil. Oynanıyor da. Biraz daha iyi olursa yeni oyunda artık sanırım. Gamescom'da birkaç şey açıklanacak. Yeni bir DLC de duyurulacak galiba. Ya bilmiyorum, hani bir şeyler olacak Gamescom'da, boş gitmezler. Zaten bu makineler yine tanıtılacak, adamlar lisans verdi sonuçta. Lisanslı bir şey kullanıyor şu an. Men lisanslı, bak söylemiyorum, men lisanslı. Aa lan. Ha, bu tip şey varmış, pardon. Şimdi bak ben bunu şeye götüreceğim. Nerede benim yer? Yok lan. Nerede benim yer ya? Home base. Heh, buraya götüreceğim. Işıklardan geçeceksiniz hani bak gördüğünüz gibi. Normalde belgesellerde oynarken hani tabelaları falan söküyorlar ya, ışıkları falan söküyorlar ya. Hani öyle bir dava. Şimdi bunun ya bu inşaat olduğu için hani bu tip şeyleri taşıyacaksınız ama o ev nakliyesi falan var Amerika'da yapılıyor ya. Böyle paletli şeyleri bindiriyorlar. Evleri taşıyorlar. Hani böyle bir şeyi muhtemelen American Truck Simulator'da o ağır yükler falan olacak da. Zaten dorselerle hani orada bir sınırlama yok. Dorselerde Avrupa'da bir sınırlama var. O yüzden eğlenceli olacak. Şimdi şöyle şimdi bak yok burada bir engel yok. Ortadan geçeceğiz. Escort aracını almadık. Escort aracını şimdi almamız için bizim multiplayer'de olmamız gerekiyor. Yani multiplayer'de başkaları olduğu için.
Şöyle ben eskort aracına bir geçeyim, onunla bir test edelim ya. Hemen attık gittik ya. Çok bekliyordum ben, istiyordum bu arabayı. Hani o gerçekten iyi panel van. Mercedes-Benz Sprinter panel van versiyonu. Fakat lisansı yok. İleride olur, hani şey yok. MAN markasının şeyi olsa lisans, yani böyle bir araç üretseler eklenir tabi. Ama bu model vardı zaten. Şu mesela Chevrolet de var. Gördüğünüz gibi Astra, Clio falan, hani bunlar da var. Modlarla eklenir, ayarlanır. Atölye desteği var sonuçta, modlama desteği falan var. Mission editör var, araç editörü falan var bu oyunun. Şimdi bu nasılmış? Ben bunu kullanayım bakayım. Q ve E. Tamam. Şimdi yukarıdaki şeyi kaldırıyor. Ne kaldırıyor? Uyarı şeyi. Vay vay vay, iyiymiş. Vay be. Uyarı mesajı aktif oldu. Vay anasını. İyiymiş ya. Gerçekten iyi. Ya, bunu multiplayer yapacaksın ya. Üf. Bu Hamza'yla bir şey yapalım da bir video çekeriz belki ama. Şimdi bak adamlar, yani önden gideceğim böyle, kapatacaksın yolu komple, trafiği falan. Birkaç kişi de yolda olacak. Ona göre iki tane de oluyor yani. Arkadan gelenlere de şey yapmak için iki tane oluyor çünkü videolarda öyle tanıtmışlardı. O gerçekten efsane bir <laughs> konvoy oldu. Ağır nakliye konvoyu. Ben o işleri aldığımda muhtemelen şey yapacağım. Biz burada bitirelim aslında ya. Çok uzatmayalım. Şurada tekrar göstereyim. Yani bu işler de bunlar değişiyor sürekli. Bunları yardımcı olacak yeni işler var zaten, sürekli değişiyor bunlar. Tutorial'ı alanlar yine deneyebilir. Nasıl çalışacağını öğrenebilir. Escort aracı güzel olmuş. Şu tamamen yani gelen DLC gerçekten harika. Fakat şunu taşımak için ihtiyacı, yani yeni bir şeye, çekiciye ihtiyacınız olabilir. Onu da söyleyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hani bayağı etkilendim şu an bu aracı kullanmak, hani bunu kullanmak gerçekten hoş olacak. Görüntülerde falan yani böyle deliyor, böyle resmen toprak toz falan çıkıyor. Gerçekten harika. Tekrar görüşürüz. Herkese iyi oyun.